Bugün 2-3 günden beri özellikle Türkiye'de acayip şeyler oluyor. Taksim Meydanı neredeyse savaş alanına döndü. Artık bizler de sessiz kalamayacağımızı biliyorduk. Ve burada Niğde'de biz de onlara destek amacıyla bu toplantıyı düzenlemiş bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Ben konuşmalarını yapmak üzere sözü milletvekilimiz Sayın Doğan Şafak'a bırakıyorum.
Sevgili arkadaşlar, aslında Türkiye'de bugün yaşanan hüzünlü olaylar karşısında belki biraz müzik çalmak doğru mudur bilmiyorum ama o müziğin içinde de aslında çok ciddi mesajlar var. Değerli arkadaşlar, bu hükümet her şeyden vazgeçiyor. Cumhuriyetten vazgeçiyor, vatandan vazgeçiyor, ülke topraklarından vazgeçiyor, dinden vazgeçiyor, imandan vazgeçiyor ama bir şeyden vazgeçemiyor. Paradan ve Amerika'dan vazgeçemiyor. Bugün burada toplanmamızın amacı 10 yıldır ülkemizin her bir karış toprağını metre metre, santim santim satan açgözlü, diktatör ruhlu bir iktidar zulmüne karşı direnen İstanbul'daki yoldaşlarımız için onlara destek vermek için toplanmış bulunuyoruz. Değerli arkadaşlar, bizim mücadelemiz sivil insanlara saldıranlara dur demektir. Bizim mücadelemiz doğayı katledip halkın parkını, gezi alanlarını çocuklarına AVM yapanlara karşıdır. Bizim mücadelemiz PTT'yi bir gecede satanlara karşıdır. Bizim mücadelemiz devlet demiryollarını bir gecede satanlara karşıdır. Bizim mücadelemiz petrol yataklarını 100 yıl Amerikan ve İngiliz şirketlerine peşkeş çekmek için bir gecede yasa çıkaranlara karşıdır bugün bizim mücadelemiz. Bizim mücadelemiz aç yırtıcılara, emperyalistlere 1,5 milyon İran halkını katlettirenlere karşıdır bizim mücadelemiz. Değerli arkadaşlar, bu hükümete soruyoruz bu meydanlarda. Birilerine sözünüz mü var? Tunus, Mısır, Suriye, Libya gibi Türkiye'yi de bölmeye, parçalamaya mı başladınız? Söz mü verdiniz birilerine? Sonunda kaçıp mı gideceksiniz? Zaten çocuklarınız oralarda yaşıyor. Değerli arkadaşlar, bunlarda insan sevgisi yok, doğa sevgisi yok, toprak sevgisi yok, yoksul sevgisi yok, vatan sevgisi yok, bir şeyin sevgisi var. Biraz önce söylediğim gibi paranın ve Amerika'nın sevgisi var. Bir ülke düşünün, gazetecileri hapiste, öğrencileri hapiste, milletvekilleri hapiste, askerleri hapiste, aydınları hapiste, köylüsü hapiste, kadınları taahhütten, icradan dolayı hapiste, öğretmenleri sürgünde, ülkemiz coğrafyasında köylüler, üreticiler mülteci durumuna düştü. Esnafları, memurları bu hükümetin gizli ajandasından endişeli. Yolda geçen halkı biber gazı biber gazının dumanı altında ve ama kimler dışarıda? Şunu da ortaya koymamız gerekiyor. Halkın parkına çocuklarına AVM yapmak isteyenler dışarıda, ihaleye fesat karıştıranlar dışarıda, devleti soyanlar dışarıda, yalakalar dışarıda, teröristler dışarıda, Amerikan ordusunu Orta Doğu'ya sokup 1,5 milyon Müslümanın öldürülmesine göz yumanlar dışarıda, Suriye'de İsrail'in örgütlediği teröristlere destek verip Reyhanlı'da, Suriye'de kardeşi kardeşe kırdıranlar dışarıda. Değerli arkadaşlar, bu oyunları görmemiz gerekiyor. Aslında bizim burada bugün toplanmamızın tarihi ve bugünkü siyasi sonuçları var. Bakın değerli arkadaşlar, Amerikalılar 1976 yılında Avusturya'nın Bilderberg'de bir toplantı yaptılar. Ve toplantıda aldığı kararlar bugün de uygulanmaktadır. Ben kısaca burada bundan da bahsetmek istiyorum. Eğer bunları anlamaz isek, TGB'li arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz İşçi Partisi TGB'li arkadaşlar.
Kardeş, mikrofonları öyle tutulmaz, oraya koyun ya. Olur nasıl olmaz ya?
Değerli arkadaşlar, bu plandan biraz bahsetmek durumundayız. Eğer biz bunu anlamaz isek, Türkiye'deki gelişen olayları da anlamamız mümkün değil. Ona göre eylem geliştirmemiz Mümkün değil. Değerli arkadaşlar, dünya petrol rezervelerinin %57'si Orta Doğu'da. %57'si Orta Doğu'da üretilmektedir. İran'ın milliyetçi lideri Musaddık 1948 yılında İran Meclisi'ne bir yasa sunuyor. Diyor ki petrolü devletleştireceğim İngilizlerden, Amerikalılardan diyor. 1951'de bu yasayı geçiriyor İran Meclisi'nden. Aradan 2 ay geçmeden İran Şahı Pehlevi'yi İran'a uçuruyorlar ve Musaddık'a, milliyetçi önder Musaddık'a darbe yapıyorlar. Pehlevi Musaddık'ın çıkardığı yasayı iptal ediyor ve 25 yıl boyunca bu yasaları da iptal ettikten sonra Amerikalılara ve İngilizlere İran petrolünü peşkeş çekiyor. Şimdi 1976'da İran Şahı tekrar ulusçu politikaya döndüğünde İran'da İran lideri, o zamanki lideri Ayetullah Hümeyni'yi bir gecede Fransa'dan İran'a uçuruyorlar ve orada Müslüman Kardeşler Örgütü'ne destek verip İran Şahı'nı alaşağı ediyorlar. Ve Hümeyni gelir gelmez ilk yaptığı iş İran'ın Fransızlarla ve Amerikalılarla yaptığı petrol anlaşmasını iptal ediyor. Ve o zaman Avusturya'nın Bilderberg'deki toplantıda yaptıkları ve aldıkları bir kararda şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Müslüman coğrafyasında özellik isteyen grupları cesaretlendireceğiz. Alevileri, Sünnileri, Kürtleri, Türkleri, Murilileri, Lübnan'daki azınlıkları ve Etiyopya'daki azınlıkları bu yay krizini Sovyetler Birliği'ne kadar yayacağız ve daha sonra da biz petrolle ilgili istediğimiz pazarı oluşturup işletmeye başlayacağız diyorlar. Ve aynı olay Saddam'ın başına geliyor. Pakistan'da Zülfikar Ali Bhutto'nun başına geliyor. Saddam'a geliyor bir Amerikalı, diyor ki petrolünü özelleştir diyor. Saddam da hayır diyor. Ben petrolümü devletleştirdim, özelleştirmem diyor. Ardından Kuveyt'e, Arap ülkelerine petrolün fiyatını önce 13 dolara, sonra 11 dolara düşürüyorlar. Ve ardından bir elçi geliyor Saddam'a, diyor ki Gillespie, Kuveyt'le sorunlarını çözebiliriz. Ama diyor Kuveyt'le de savaşırsan biz Araplar arasındaki bir probleme karışmayız diyor. Değerli arkadaşlar, bunun üzerine Kuveyt işgal ettikten sonra gelişen olayları da biliyorsunuz. Ve Irak'ı işgal ettiler. Hazar petrollerinin Afganistan'a gitmemesi için Afganistan üzerinden Japonya'ya, Çin'e Gitmemesi için Afganistan'ı patlattılar. Bu gelişen olayların bugün Suriye'de, Irak'ta, İran'da, Türkiye'de barış ve özgürlük safsatası altında geliştirilen olayların, Reyhanlı'daki olayların ve ülkemizdeki olayların, yönetimlerin bundan bağımsız olduğunu düşünmek siyasi saflık olur. Onun için buradaki meseleleri anlayacağız ve ona göre ulusal duruşumuzu, milli duruşumuzu, vatanseverlik duruşumuzu ona göre yönlendireceğiz. Ona göre kitlelerimizi eyleme geçireceğiz. Değerli arkadaşlar, tabii ki Taksim'de direnen arkadaşları kutluyoruz. Onlara buradan cesaret veriyor, onlara buradan arkalarında olduğunu beyan ediyoruz. Onların mücadeleleri basit bir mücadele değil. Bir diktatör rejime karşı verilmiş mücadele. Bir diktatörlüğe karşı verilmiş mücadele. Sadece masum insanların, ağaçların kesilmemesi için, parklarında çocuklarının gezi yapması için, oturması için orada pasif bir eylem yapıyorlar. Ama bunlar biber gazıyla, copla, tankla, tüfekle masum insanların, sivil insanların üstüne yürüyorlar. Ve iki kişinin öldüğü haberleri geldi. Çok sayıda yaralıların olduğu haberleri geldi. Şu anda arkadaşlarımız oralarda direniyorlar. Diktatör bir hükümete karşı direniyorlar. Onların mücadelelerini destekleyeceğiz. Onların mücadelelerine güç vereceğiz. Ama bu hükümetin de bir şeyi anlaması gerekiyor. Onların tabanları dün Refah Partisi'ne oy veriyordu. Daha önce Doğru Yol Partisi'ne oy veriyordu. Daha önce Anavatan Partisi'ne oy veriyordu. Çıkarları için her bir partiyi geziyordu. Ama bizim tabanımız 1919'dan, 1923'ten 59 yıldır, 60 yıldır, 80 yıldır kendi partisine oy veriyor. Bir mücadele için, bir ideal için savaşıyor ve uğraşıyor. Onlar gibi çıkarlar için uğraşmıyorlar.